Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte güzel bir zeytinli ekmek yapacağız. Hadi beraber başlayalım. Arkadaşlar burada e, bir tatlı kaşığı kuru maya, bir tatlı kaşığı şeker ve bir buçuk çay kaşığı tuzumuz var. Suyumuzu yavaş yavaş ilave ediyorum. Maya, şeker ve tuz birlikte fermente oldular ılık suda. Şimdi alabildiği kadar su ilavesi edeceğim. Evet, ellerimle yoğurmaya başladım. E, alabildiği kadar, yani unumuzu da yaklaşık iki su bardağı kadar un koydum. Ve e, bir su bardağından yarısı, bir su bardağı yarısı kadar da su aldım. Siz de kontrollü bir şekilde e, aldığınız una e, göre suyunu ilave edersiniz. Şimdi hamurum bir güzel toparlanmaya başladı. Biraz e, sıvı yağ ilave etmek istiyorum. Ne kadar? Bir, iki yemek kaşığı kadar. Bir de o şekilde yoğuruyorum. Hamurumu yaklaşık bir saat kadar dinlenmeye alıyorum. Hamurumuz bir saat kadar dinlendi. Ve şimdi zeytinlerimizi ilave ediyoruz. Evet, zeytinle birlikte hamurumuzu bir güzel yoğurdum. Tekrar kapatıp Bir otuz dakika kadar daha dinlenmeye alıyoruz. Hamurumuz ikinci kez otuz dakika boyunca ma-, e, mayalandı, dinlendi. Şimdi bunu bir kenara alalım. Böyle küçük bir kaba biraz sıvı yağ alıyoruz. Ben zeytinyağı koyuyorum. Biraz kırmızı pul biber döküyorum. Biraz kekik koyuyorum. İki diş de sarımsak rendeliyorum. Şöyle bir karıştıralım. Şimdi buradan parçalar alıyorum. Şöyle. Ve bu yağımızın içerisine şöyle batırdıktan sonra pişireceğim kaba alıyorum. Bütün parçaları gelişigüzel fırın kabımıza aldım. Bunun üzerine kapatıyorum. Bir yarım saatte bu şekilde dinlendiriyorum. Bir otuz dakika daha geçti. Evet, ekmeğimiz bu şekilde ve fırına girmeye hazır. yüz seksen derecedeki fırına gidiyoruz. Ekmeğimiz pişti. Sıcacık ve muhteşem güzel sarımsak kokusuyla inanılmaz güzel olmuş. Deneyecek olanlara şifalar olsun, afiyet olsun. Hoşça kalın.